Of of. Niye bu kadar sıkıcı şeyler var ki? Brookhaven Dental. Ben sevmiyorum bunları. Ya. O kadar sıkıldım ki. Bunlar ne ayrıca? Öf, kapıyorum ben. Ben benim aklıma bir soru takıldı. Sabahtan beri. Neden hala biz e, ben e, Hello Kitty'leri neden hırsız istiyor? Hmm. Alo. Hello Kitty neden kaçırıldı? Bunu hiç bilmiyorum. En son Hello Kitty ile buluşmuştum. Hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi de Hello Kitty gitti. Daha doğrusu onu bir hırsız çaldığını sanıyorum. Hemen My Melody'yi arayayım. De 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 de. Alo?
Alo.
My Melody, acil eve gelmen gerekiyor.
Neden?
Acil acil hadi.
Tamam, geliyorum.
Ay geliyor. Neyse ben ona anlatırım olayı. Neden böyle bir şey oldu ki? Aa geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya My Melody, benim kafama bir soru takıldı biliyor musun?
Ne sorusu?
Ya araştırıyorum araştırıyorum hala bulamıyorum. Gel sana daha detaylı anlatacağım.
Nerede mi?
He?
Hello Kitty'nin nerede olduğunu mu?
Ya Hello Kitty hırsızlar kaçırmış. Ne kadar kötü hırsızlar var. Gel.
Merak etme, hırsızlar kaçırmadı.
Onu hırsızlar kaçırdı biliyorum. Yani hırsızlar Hello Kitty'nin tüm eşyalarını aldı. Hello Kitty Channel'a bakayım. Hırsızların neden Hello Kitty'nin eşyalarını aldığını mı merak ediyorsunuz? Evet evet. Bu soru tam size göre.
De, de, de. Alo Hello Kitty?
Alo, alo, merhaba. Şu anda benim eşyalarımı aldılar.
Ne bir şey var mı sana? İyi misin?
Bir, ne oldu, ne oldu? Evet. Aynı şey oldu.
Seni bir Kolombiya'ya falan götürmemiz gerekiyor. Ee, e, her şeyini hazırla, seninle beraber e, Brookhaven'dan çıkıp Kolombiya, e, Kanada'ya gidiyoruz.
Çok üzgünüm ama bunu yapamam. Çünkü beni kaçırdılar. Ne diyor, ne diyor?
Onlar bir dakika, hemen gelmem gerekiyor. Onu alıp geliyorum.
Ne?
Döneneren Hello Kitty haberlere. Hello Kitty Kanada'ya kaçırılmıştır.
<gasps> Ne? Hello Kitty Kanada'ya kaçırılmış.
Kanada'ya hemen gitmemiz gerekiyor.
Durun.
Sonra
Daha bavulumuzu hazırlayacağız. Daha çok işimiz var. Öncelikle o, o hırsızları bulmalıyız. Bak o hırsızlar şu anda bir koalanın peşinde. Hemen onun yanına gitmeliyiz. Koş. Ne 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 ne. Ya açılsana kapı. Koş koş. Acil gitmemiz gerekiyor. Araba çıkarayım hemen. Hello Kitty arabası.
anladın mı Kanada varmış.
Bisikletini al.
Kanada. Anladın mı? Kanada varmış. Yani Kanada'ya gitmemiz gerekiyor.
Şu anda Kanada Manada umurumda değil.
Kanada'ya kaçırılmış. Duymadın mı?
Duydum tabii ki. Ama maalesef şu anda o Hello Kitty'nin bir oyuncağını bir kaybetmişler. O, o oyuncağı bulmamız gerekiyor. O bana emanetti çünkü.
Sen de emanette güzel baksaydın. Şimdi Hello Kitty orada ne yapıyor? Bir düşünsene bir.
Ya düşünüyorum ama üzülüyorum da.
Biliyorsan onu hemen gidiyor. Yapmamız gerekiyor. Yoksa...
Ya tamam ya tamam.
Ah!
Burada Hello Kitty yazsın. Hello Kitty oyuncağı yazayım. Bunu asla unutmayacağım. <laughs> Durun. Gömmeliyiz. Şurayı gömelim. Ah, oldu. İşte bu. Bu bir maymuncuk. Dur. Bu haritanın birinci parçası. Galiba bu maymuncuk bize bir şey veriyor. Dur, kağıtta ne yazıyor? Hello Kitty.
Bir dakika, ben kağıdı okuyorum. Sen bir e, ver dur. E, bakıyorum. Hello Kitty'nin en eskiden en sevdiği oyuncağı maymuş. Bu oyuncağa iyi bakın. Çünkü bu oyuncak çok değerli. Değerlerin ipucu olarak dünyanın tam diğer ucuna ilk önce Brookhaven'ın tüm yerlerini gezmenizi diliyorum. Sonra dünyanın ucuna Kanada'ya gideceksiniz. Kanada'da yoksa Yunanistan'a gideceksiniz. Yunanistan'da da yoksa maalesef ki tüm dünyayı gezeceksiniz. Ne?
Ne? Dur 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 dur. Ben galiba bu olayı anladım. Öncelikle bu maymuncuk bizim için çok değerli.
Evet, koş. Şimdi biz tüm Brookhaven'ı gezeceğiz.
Öf ya, çok sıkıcı ya. Gel, belki Brookhaven yazısının oradadır. Yani bir belki kötü şeyler olmaz inşallah. Bu maymuncuk bize uğur getirsin. Koş! Koş koş.
Yoksa, yoksa maalesef ki Kanada'ya e, e, tüm dünyayı gezeceğiz.
Evet ama bu çok kötü. Hello Kitty'ye bayılırım. Dur. Biz buradayız.
Ne oluyor ya? Burada bir buton var. Butonun üzerinde şey yazıyor. Öncelikle Brookhaven'ı dolaşın, sonra Kolombiya'ya gidin. Ne? Ya ben bunu istemiyorum. Ben bunu istemiyordum ya. Hepsi benim yüzümden oldu. Niye böyle?
Kayıp mı?
Dur. Ya bu sarı ama ya. Ben sarı istemiyorum canım. Yok öyle şey. Pembe.
Bir şey söyleyeceğim. Hemen uçak, uçağa yetişmemiz gerekiyor.
Evet, sen bavulunu hazırladın mı?
Ee, benim e, çantamı hazırladım. Sen bavulunu hazırladın mı?
Ben de hazırladım. Benim zaten motorumun arkasında her şey var.
Bir dakika.
Aa, kaza oluyor.
Bir dakika. Motorum, motorum durdu. Bu arabayla gideceğiz.
Tamam, hemen bizi airport'a götürmen gerekiyor.
Kamp arabasıyla gideceğiz.
Tamam hadi. Bekle.
Yere oturdun mu?
Ben oturdum, koş. Ya.
İlk önce Yunanistan'a gideceğiz. Çünkü Yunanistan Brookhaven'a çok yakın. Hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim. Ya niye böyle oldu ki? Ne güzel beraber çok eğleniyorduk. Sonra neler oldu? Dur maymuncuk, maymuncuk. Hah, maymuncuk buradaymış. Maymuncuk, keşke konuşsaydı maymuncuk.
Ee,
Merhaba. Maymuncuk konuştu.
aa!
Aa! Merhaba, ben maymuncuk. Merhaba, merhaba. Biz senden şey isteyeceğiz maymuncuk. My Melody ve ben Sera beraber biz burayı dolaşıyoruz. Bize nereye gitmemiz gerektiğini söyle. Söyleyeyim. Öncelikle Brookhaven'a dolaşın ve Yunanistan'a gidin. Çünkü Brookhaven'a Yunanistan çok yakındır.
Yunanistan'a gidiyoruz ama Yunanistan'da bir savaş var. Nasıl gideceğiz?
Merak etmeyin. O savaş şu anda biter. Ama o savaşın zorluklarıyla geçmelisiniz. Sizi ateş edebilirler. Hepsi Hello Kitty için My Melody. Hepsi Hello Kitty için. Aa. Niye böyle oldu ki şimdi?
Şimdi Yunanistan'a gelmek üzereyiz.
Maymuncuk.
Yunanistan'da bir kamp kuracağız. Burada yaşayacağız artık.
Kamp mı kuracağız? Orada yaşayamayız. Brookhaven ne olacak? Ya Brookhaven?
Brookhaven'dan çıktık şu anda.
Tamam ben...
Buraya geldik. Duracağız şimdi burada. Maymuncuk, Yunanistan'a geldik, şimdi ne yapacağız?
Yunanistan'ı dolaşmayacaksınız. Bir gün burada kalın çünkü savaş var. Aa! Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu savaşı geçmemiz sadece like'lara bağlı. Bir like olursa bir tane ateşi geçeriz. Lütfen hadi bu videoya on like getirebiliriz. Hoşçakalın.